KTÜ TV'den herkese merhabalar. KTÜ'nün haftalık gelişmelerin yer aldığı haber programımıza hoş geldiniz. Üniversitemiz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor İsmail Köse'nin projesi TÜBİTAK 2519 KOS Çalışma Grubu Destek Programı ile desteklenmiştir.
Üniversitemiz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor İsmail Köse'nin TÜBİTAK 2519 KOS Çalışma Grubu Destek Programı kapsamında M.Ö. 401-400 yılında on binlerin ve 1461 yılında Fatih Sultan Mehmet'in Karadeniz'e varış güzergahlarının tespit edilerek modellendirilip coğrafi işaretlerle belirlenmesi başlıklı projesi desteklenmiştir. KTÜ olarak projesi desteklenen akademisyenimizi ve proje ekibini tebrik eder, başarılarının devamını dileriz.
Trabzon Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanı Özkan Tavuz, rektörümüzü ziyaret etti.
Trabzon Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanı Özkan Tavuz, Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'yı makamında ziyaret etti. Kurumumuzun genel faaliyetleri hakkında bilgi alışverişinde bulunuldu. Rektörümüzün memnuniyet duyduğunu dile getirdiği ziyaret, hatıra fotoğrafı çektirilmesinin ardından sona erdi.
SG, SSG, AHVİ yayın sayılarının KTÜ Avesis sisteminden alınması ve değerlendirilmesi eğitimi verildi.
Memur Akademisi'nde bu hafta SG, SSG, AHC yayın sayılarının KTÜ Avesis sisteminden alınması ve değerlendirilmesi konulu eğitim 14 Ocak 2022 Cuma 10.30-12 saatleri arasında Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı öğretim görevlisi Beyhan Karpuz tarafından online platformda işlendi ve konuyla ilgili sorular cevaplandırıldı.
Üniversitemiz Kurumsal Akreditasyon Programı, Yükseköğretim Kalite Kurulu Değerlendirme Takımı tarafından 16 Aralık 2021'de düzenlenen ön ziyaret ve ardından düzenlenen saha ziyaretiyle tamamlandı.
Üniversitemiz Kurumsal Akreditasyon Programı Yükseköğretim Kalite Kurulu Değerlendirme Takımı tarafından 16 Aralık 2021 tarihinde gerçekleştirilen ön ziyaret ve ardından 4-7 Ocak 2021 tarihleri arasında düzenlenen saha ziyareti ile tamamlandı. Başkanlığını Profesör Doktor Durmuş Günay'ın üstlendiği değerlendirme takımı, Profesör Doktor Nilgün Bek, Profesör Doktor Serdal Terzi, Öznur Oğuzoğlu, Profesör Doktor Emine Pınar Tuncer, Profesör Doktor Ferhan Çebi, Profesör Doktor Ercan Öztemel ve Doçent Doktor İsam Damac'dan oluştu. Takım üyeleri saha ziyareti boyunca rektörlük, kalite komisyonu, akademik birimler, idari birimler, akademik personel ve öğrenciler ile görüşmeler gerçekleştirdikten sonra kurumsal akreditasyon programı tamamlandı.
KTÜ Farabi Hastanesi'nde Nütrisyon Destek Ekibi tarafından 12 Ocak 2022 tarihinde kanser hastalarına nütrisyonel yaklaşımlar etkinliği düzenlendi.
Etkinlikte kanser hastalarında tıbbi beslenme ve nütrisyonel destek tedavisinin kanser tedavisinin ayrılmaz bir bileşeni olduğu ve kanser tedavisi kadar öneme sahip olduğu vurgulanmıştır. Bilimsel etkinliğe Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Neşe Kaklıkkaya, Farabi Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doçent Doktor Emine Can Yılmaz, ilimizdeki çeşitli hastanelerden başhekimler, uzman hekimler, asistan hekimler, diyetisyenler, hemşireler ve öğrenciler katılmıştır.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.